Hanım.
Kurduğu cümle bizi küçümseyerek konuştu.
Rey- Reyhan Hanım dinliyor musunuz?
Bunların yüzlerini gördünüz mü? Sıfatsızlar ve varoşlar diye konuştu.
Dinliyorum. Sen İlknur Hanım'la dün yayın yapıyor muydun?
Ben İlknur Hanım'ı tanımam. Burada seste tanıdım, gördüm.
Yayın yapıyor muydun?
Evet gördüm, evet.
Tamam. İlknur burada benim karımın bilm, iç çamaşırı bilmem ne muhabbetine girdiğinde sizde namus şeref var mıydı onu yayını kapatmadınız?
O gün o.
Sen bir kadınsın.
Ben yayın, ben yayın, ben seslen, ben
Nasıl konuşursun lan o adamın dedim mi? İlknur'un İlknur'un kocasına etek giydirir gezdiririm ha. Bak beni harbi germeyin, İlknur'un kocasına böyle orta parmağımda oturturum.
şimdi, şimdi ben ne İlknur Hanım'ın kocasını,
Namussuz ne oğlu namussuz.
Ya
Sen kimle konuşuyorsun?
ben ne İlknur, ben ne İlknur'un eşini tanıyorum.
Ulan İlknur sana bak sen. Burada yayında kaydı alın.
Ferdi Bey, Ferdi Bey, Ferdi Bey küfür etmeyelim lütfen.
Dün niye İlknur'a demedim bunu Tay?
bir dakika küfür etmiyor, bir dakika bir şey söyleyeceğim. İlknur ne dedi anlamadım
Ferdi Bey lütfen
Ben orada
onu.
küfür
mıydım? Bir
Bir dakika
etmeyelim.
dakika. Bir dakika, bir dakika.
arkadaşlar ya, bir dakika.
Seyhan Hanım, Seyhan Hanım çok özür dilerim.
Arkadaşlar
Seyhan Hanım çok özür dilerim.
İlknur Hanım
Kim varsa bir daha söylüyorum.
Eğer ben o
Onun onun
İlknur Hanım gelsin kime
yayındaysam, bir dakika, bir dakika.
namusuyla oynarım ha.
demişse
Bir saniye
Bir dakika.
Ferdi Bey, Ferdi Bey.
arkadaşlar, bir saniye, herkesin sesini ben kapayacağım, bir saniye. Adam içini
Biz,
Bir dakika.
boşaltıyor.
Seyhan Hanım şunu söylemem gerek.
İlknur Hanım demişse şey yapalım.
Arkadaşlar içini boşaltsın adam, bir saniye ya, takılmış bir şeye.
Namussuzlara bak.
He, İlknur ne dedi?
Bir dakika, tamam boşalsın. Ben eğer o yayındaysam, ben o yayındaysam, o
Ha.
Yok.
insan da gelmişse, orada benim olduğum yerde bu kelimeyi kullanmışsa, sen var ya bak yemin ediyorum sana, TikTok'u, bütün sosyal hesabımı kapatacağım, çıkacağım.
Kim varsa kim varsa. Yok sen varsın demedim.
İlk önce senden özür dileyeceğim.
Kim varsa Reyhan Hanım vardı onu gördüm. Şimdi Reyhan Hanım bana çok
ben hemen sesleneyim.
Şimdi bir dakika
dikkatli söylediğini söylüyor.
Ben
ya, ben bir şey söyleyeceğim.
Sen bir
Ne
asla böyle şeyleri
kadınsın.
dediğini tam tekrar et de herkes duysun.
kabul etmem. Bakın Ferdi Bey, siz beni tanımıyorsunuz ama
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye, bir adam anlatsın, bir
Herkes o yayında olsaydı da tepki
Dinleteceğim.
Reyhan bir saniye ya.
gösterdi Ferdi Bey.
Bir şey dinleteceğim.
bu, biz şerefin namusun ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Ya evet Ceyda,
Rahat olun. Biz
Onun kocasının
Ceyda önce din,
buna da müsaade etmeyiz asla.
şerefiyle oynayacağım.
Ceyda'cığım önce dinleyelim bak, hasta halde giriyorum yayınlara.
Karısına, karısına kocalık yapamıyorsa kocasına ben şerefiyle oynayacağım. Gitsin o da beni şimdi şikayet etsin.
Seyhan abla, Seyhan abla attığınızı dinletiyorum bak.
Bir dakika. Hayır sen izlet oradan, benim ikinci telefonum yok. Bir, ikincisi şunu söyleyin bana. Ee, Ferdi Aydın ne söyledi İlknur senin?
Karısının bilmem neyinde ne iç çamaşırı muhabbetine giriyor. Söylenecek kelime bile değil.
Şimdi bu söyledik söylediklerini sana mı söylüyor?
Ben, ben seninle o kadar kavga ettim. Karınla ilgili hakaret ettim mi?
Bana söylüyor oğlum senin kocanı var ya. Bak senin kocanı harbi sikerim.
Hayır. Ben seninle o kadar
Beni
Abi biz
kavga ettim.
canlı yayında küfür ettirme.
Seyhan abla İlknur, İlknur Hanım'ı bir
Karına...
Namussuzum bak yaparım.
çağıralım buraya.
Namussuz oğlum.
İlknur şu an sahnede.
Gecesi var gecesi.
İlknur, bir dakika arkadaşlar.
Bayanlar var, küfür etmeyin.
İlk, İlknur
İlk, burada yokmuş,
Küfüre gerek yok.
benle
Küfüre gerek yok.
sahnedeymiş.
arkadaşlar bir saniye ya.
Karısına sahip çıkamıyorsa kocasına harbi etek giydiririm.
A, arkadaşlar bak susar, susuyorum. Arada sırada bir şey söylüyorum. Bir sakin olun. İlknur, İlknur'la e, onları söyledi. Benle o kadar kavga ettin. Karına tek bir kelam eyledin mi?
Ya bunlarda namus yok. Bunlar, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onun kocasının başına gelebilecek her şeyi de benden bilsin. Oğlum sen karına sahip çıkamıyorsan ben senin karına sahip çıkacağım.
Peki sen sen kadına sen kadına şunu söyledin mi? Başını açtın.
Namussuz kadın.
Kocanla birlikteyken Atay'la birlikte oldun diye.
Ata mı? İşte ata kimin olduğunu kendi biliyor. Ben bilmiyorum. Ata diye bir isim bilmiyorum. Söylemedim. Dedim ki çarşaflıydın sen. Sen çarşaflıydın.
Ata Çağlayan, Ata Çağlayan'la.
Sonra gittin. Bak. Önce çarşaflıydın.
Fotoğraf. Evet.
Sonra siyah türban taktın. Kanal altıya iş görüşmesine gittiğin günün öteki günü mini etek giydin.
Ata da iyi bir adamdır.
Neden de diye sordum.
Bir daha soruyorum.
O da onun tercihi olamaz mı?
Bir daha soruyorum.
Ama neden bunu soruyoruz mesela?
Kanal altının sahibi altmış yaşında adamla konuştuktan sonra niye mini eteği giydin?
Yakışıyor mu bize?
Aynı gün. Aynı gün niye o videoyu patla- paylaştın yatın üstünde? Bir karar ver. Siyah türban mı taktın?